Günaydın arkadaşlar. Ben Taşlı Hafriyat'ta çalışıyorum. Ee, bu hafriyatın videoları İş Makineleri Temel Eğitim Tamer Usta kanalında arkadaşlar. Buranın videolarını da oraya atıyorum. Bu arada çalışırken size de bazı sorularınız var. Onların cevaplarını vermeye çalışayım. Gold Mobil isimli kardeşimiz, Turan'dı galiba ismi yanlış hatırlamıyorsam. Dik pozisyon, kule şeklinde yüklemeyi anlatır mısın? Vallahi şimdi kardeşim benim bildiğim silme yükleme var. Ee, e, balık sırtı dediğimiz işte önden arkaya yükleme var. Ama senin bu kule pozisyon dediğini anlamadım ben ne demek istediğini. Bunu bilen varsa izah etsin, ben bilmiyorum yani bunu. Kule pozisyon, kule şeklinde yüklemeyi. Ondan sonra kim vardı? Eren Ergut. Ee, Volvo'nun kovası kaç metreküp alıyor diye sormuş. Arkadaşlar üstünde etiket duruyor mu durmuyor mu bilmiyorum ama bakmadım da hiç dikkat etmedim. Ee, şöyle olması lazım. Tahminim bir nokta üç olması lazım. Yok, etiketi gitmiş zaten, kovanın yok. bir nokta üç olması lazım. Ya bu tabii malzemenin durumuna göre değişir. Malzemenin kabarmasına göre bir kum da fark eder, toprak da fark eder, taş da fark eder. Ama bir nokta üç olması lazım. Tam emin değilim. Emrullah Hezer. Volvo üç yüzler diyor on bin saatten sonra motoru yiyormuş diye yazmış. Vallahi Emrullah kardeşim şimdi ben öyle bir şey duymadım. Ama on bin saat motor için çok erken. Yani on bin saatte motor yapılması çok erken. O şöyle olmuş olabilir. Ee, bir kişi de tesadüf başına gelmiş olabilir. Zannetmiyorum yani on bin saat çok erken motor için. Yani on beşi bir kere geçmesi lazım. Bu değişiyor. Yaptığı işe, çalıştığı ortama göre, bakımların zamanına göre. Ee, on yedi binde daha hala yaptırmamış olanları gördüm. Değişik çeşitli makinalarda. Yani bu işte yap, çalışma ortamına göre.
Ee, çalışma yoğunluğuna göre, iş durumuna göre değişir. Biraz saat farkı oynar aralarında ama e, şimdi mesela yazın çok çalışıyordur makine. Genelde zaten çalışma sezonlarımız yazdır. Yüksek hararetlerde sürekli çalıştığı zaman iş al, ister istemez aşınma biraz fazla olur. Ee, ama işte bir resmi kurumda çalışan makine mesela nedir? Saatli çalışır. Günlük sekiz saat. Bunun içinde de oyalanmalar oyalanmaları var. Yani bu değişir ama öyle yer var. yirmi dört saat kontak kapatmıyor. Çift vardiya çalışıyor. Makinenin soluk alacak vakti kalmıyor. Şimdi bu makinenin performansı bir de çalıştığı yer tozlu yer olduğu zaman ne kadar da bakımlarını yapsan ister istemez diğer yerde çalışan, ferah çalışan makineye göre aralarında fark oluyor ya. Ee, şimdi e, Caner Öztürk kardeşimdi galiba yanılmıyorsam. Ee, benim başlangıcım loaderlerdeydi arkadaşlar. Yağcılığım falan loaderde öğrenmem falan. Şöyle o şunu sormuş. Yani loaderde devam etseydim bu zamana kadar hiç şey yapmasaydım dediğin oldu mu diyor. Değil arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir şey. Eskavatör bütün makinelerin karmasıdır. Yani şimdi bir loaderle ne yaparsınız? Yükleme yaparsınız. Tesviye yaparsınız. Bir kanal kazamazsınız. Bir bina yıkamazsınız. Efendime söyleyeyim. Graderle malzeme serersiniz, sıfırlama yaparsınız. Onunla da aynı kanal kazamazsınız. Atıyorum iki metre derinliğinde bir kanal kazamazsınız. Veya kanalizasyon için kanal kazamazsınız. Bina yıkamazsınız. Ama eskavatörle sıfırlamayı da yaparsınız. Ha ne olur? İşte grader bir saatte yapıyorsa siz üç saatte yaparsınız. dört saatte yaparsınız ama yaparsınız. Ama işte bir graderle veya silindirle şunla bununla bina yıkamazsınız. Hafriyat yapamazsınız. Yani şimdi şey genel makinelerin toplamı, karması eskavatör. Eskavatör kabiliyeti çok fazla. Çalışma kabiliyeti çok fazla eskavatörün. O yüzden e, makine kabiliyeti ne kadar çok olursa çalışmak o yüzden hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ben backhoe'leri de bu yüzden pek sevmiyorum. Hareketler kısıtlı olduğu için. İşte bomun belli bir dönme açısı var arka backhoe'nun. Efendime söyleyeyim. İkide bir ayakları indir kaldır falan bu işler var. O yüzden ben pek backhoe'leri de o yüzden sevmiyorum. Kova küçük falan filan işte.
O yüzden yani pek şeyim yok. Ee, loader'le devam etseydim gibi bir düşüncem e, olmadı. Yani bu makinenin şeyleri daha çok olduğu için, avantajları daha çok olduğu için eskavatörün. Mustafa Serdar kardeşimiz eskavatör mü hidromek mi alırsın diyor, alınır diyor. Ya bu yapacağın işe göre ne iş yapacaksın, nerede çalışacaksın, piyasan nedir, sen hangi makineyi seviyorsun, hangisine iş bulabilirsin. Şimdi yani bekoloder alırsın, tamam tek makineyle çalışırsın ama eskavatör alırsan kamyon lazım, tır lazım vesaire vesaire. Bunları daha önce çok anlattık. Ee, ama işte sen hangisine yatkınsın? Bu ona göre değişir yani hangisini alacağını. Atilla Kandemir, Volvo'nun kazmaları kete takılır mı? Mümkün değil. Ee, çünkü Volvo'nun kazmaları büyük, Cat'inkiler küçük. Ne yatağına girer, ne olması mümkün. mümkün. Zaten e, Volvo'ya Cat'in kazmasını taksan kırar. Çünkü o kazma Cat, Volvo'ya zayıf gelir. Volvo büyük olduğu için. Operatör S C isimli kardeşimiz, e, biz bu işi diyor nasıl öğreneceğiz? Ta-, tecrübe edineceğiz diyor. Bir yere gittiğimiz zaman işte bir hata yaptım, makineden indiriyorlar hemen. Vallahi kardeşim bu konuyu daha önce de çok konuştuk. Ee, aslında bu iş e, vura vura kıra kıra öğrenilir. Yani vura vura kıra kıra derken yani illa hatalar yapılacak yani bunun şansı yok. Ee, şimdi yeni öğrenen kardeşimizin illaki yıllarını vermiş birisiyle aynı olması mümkün değil. Bu da neyi öngörüyor? İlla hata yapacak insan. Yani tecrübeli insanın yanında insana göre diğer insan illaki biraz hataları olacak. Ama bunlar işte zamanla giderilecek şeyler. Bunlara göz yumulması lazım. Maalesef şimdi kimse artık gönül işleri yok. Herkes işinin görüldüğüne bakıyor. O yüzden bu dediğin olaylar oluyor. Yani bir iş yerine girdiğimiz zaman illa makine kullanacağız diye girmeyeceğiz arkadaşlar. Madem böyle bir kendimizden tam emin değiliz. Başka iş yapacağız ama orada da kendimizi iyice geliştireceğiz bu işi yaparken. Bu şekilde tecrübe kazanmaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani keşke imkan olsa da o fırsatlar sağlansa ama maalesef.
Atilla Mehmet Köse mi? Evet. Elektrik teknikeriyim ama diyor videolarını severek izliyorum diyor. Sağ olasın kardeşim, Allah razı olsun. Allah yardımcın olsun. Şimdi beni bizim meslekle ilgili olmayıp da başka meslek kullandığı birilerinin izlemesi çok hoşuma gidiyor ya. Çok çeşitli meslek dallarından bizi takip edenler var, kardeşlerimiz var. Aşçılar, güvenlik görevlilerimiz, doktorlarımız var arkadaşlar, izleyen doktor kardeşlerimiz var. Ee, polislerimiz var, çevik kuvvetimiz var. Aklıma gelen e, müzikle uğraşan kardeşlerimiz var. Bilgisayarcıları var, efendime söyleyeyim. Ya var da bir sürü vardı, aklıma gelmiyor şu an. Çeşitli meslek kollarında olup da bizi izleyen kardeşlerimiz çok. Şimdi burada malzemeyi seçiyoruz arkadaşlar. İnce malzemeyi şuraya döküyoruz. İrisi çok olan malzemeyi yukarıda derin dolgu var. Döküm yeri oraya gönderiyoruz. Ondan sonra kimlerin sorusu vardı bakalım. Bir taraftan da onları okumaya çalışıyorum. Reis ailesi Aydın Mehmet. Kovadaki yandaki bıçakları soruyor arkadaşlar. Bizim domuz burnu diye tabir ettiğimiz, bizim kette yoktu, biz kendimiz takmıştık. Onun videosunu da yapmıştım takarken. Ee, olsa veya olmasa ne olur diyor, faydası zararı diye sormuş. Arkadaşlar bu domuz burnu dediğimiz alet demir parçası. Şu kovanın hemen şu kazmanın, köşedeki kazmanın ucunda olan yandaki bıçaktan bahsediyor kardeşimiz. Bu kovamızın bıçağının, şu kazmanın birleştiği yerden üst tarafının çok çabuk yıpranmasına engeller o parça. Hem de ağzına biraz daha fazla malzeme alır. O parça olmadığı zaman direkt yük kovanın ana malzemesine biner ve Ee, kovayı bitirir. Şimdi bir kovayı mesela şu kovayı yapmaya kalksanız, almaya kalksanız on beş yirmi bin lira. Bakın şu kova. Ama o malzeme atıyorum bin lira. Onu yaparsanız o aşındığı zaman değiştirirsiniz. Ama kovanızın ana malzemesi aşınmaz. Yani bunun olmasında fayda var, zarar yok arkadaşlar. Ee, ana malzemenin aşınmasını engellediği için hem de kovanızın şu kenarlardan malzeme dökülmesini engeller. Duvar keserken e, faydası olur. Onunla duvarın yanaklarını tıraşlarsınız. Kazmaya da faydası olur aynı zamanda. Toprağı patlatmaya da faydası olur onun. Olması iyidir yani. C P T Macmillan kardeşimiz. Kovada yük olsun olmasın havada tutmanın zararı var mı? İşte bak e, kovamda yük var. Ama nedir? Hazırlıyorum kendime ki araba gelecek şimdi yanaşsın. Şimdi burada bekleyip de kamyonu görünce tekrar şey yapmaktansa hazırlık olsun diye böyle yüklü bekliyorum. Şimdi gelecek mesela iki dakikaya kamyon. <coughs> Uzun vadeli bekleyeceğin zaman beklenmesi doğru değil zaten. Hem emniyet açısından hem makinenin sağlığı açısından sürekli keçiler, pistonlar yükte durmasın diye uzun vadeli zamanlarda yukarıda boş da olsa bekletmek iyi değil. Hem de emniyet açısından. Operatör makineyi terk ettiği zaman kova yerde olması lazım. Şartı budur bu işin. Operatörlükte. Makineyi terk ettiği zaman kovan yerde olacak. Makineyi operatör terk ettiği zaman, indiği zaman aşağıya kova yerde olması lazım. Ha, ama biz bunu ne yapıyoruz? Atladığımız zamanlar oluyor arkadaşlar. Her zaman bu işi dört dörtlük yaptığımızı söyleyemeyiz. Rahim Ahmedov iki yüz on tire dokuz lastikli Hyundai nasıl makine diye soruyor. Kardeşim kullanmadım. Ee, ben daha önce çok videomda söyledim. Bilmediğim konu hakkında yorum yapmam. Kullanmadığım makine bir şey diyemeyeceğim şimdi. Ama dediğim gibi ya, eğer hor kullanılmazsa kötü makine de yoktur diye söylüyorum yani piyasada. Hikmet Çakır, ehliyet alsam, operatör olsam sezonluk mu iş bulurum yoksa sürekli mi? Kardeşim bu çalışacağın yerlerde değişiyor bazen. Ee, bazı yerler var. Kış geldi mi, sezon kapandı mı işçilere çıkış veriyorlar. Ama genelde sabittir maaşlar. Ee, yazda kışlıdır. Bizimki öyle mesela. Ben yıllardır çalışıyorum. otuz yılı geçtik. otuz birinci yıla geç gidiyoruz yavaş yavaş. Yani ben daha öyle hani yazın çalıştın, kışın tamam paydos git diyen olmadı. Öyle yerlerde çalıştık hep.
Bulursun yani. Sürekli çalışacak iş bulursun. Şimdi bir de şu var arkadaşlar. Videoları izleyip çoğu kardeşimiz bu işe de heves ediyor. Yarın arkamdan da beddua etmeyin. Bunaldığınız zaman, sıkıştığınız zaman gözünüzü seveyim. Yani senin yüzünden bu işe bulaştık da nereden bulaştık demeyin. Mümkünse önce okuyun arkadaşlar. Bilhassa genç arkadaşlar. Ee, okuyun. Ama ha, herkes okuyacak diye bir şey yok. Okumuyorsanız, ee, bir meslek seçecekseniz o zaman iyi bir meslek ee, değerlendirin derim. Ben biraz fazla konuşuyorum. Başınızı ağrıtıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Konuşmaya başladığımda da laf lafı açıyor, laf lafı açıyor. Susmayı bilmiyorum. Sizi biraz fazla oyalıyorum. Kusura bakmayın. Hani bir kardeşimiz de yorum yazmıştı. Ee, geçen dedim ya aparatım kırılmıştı arkadaşlar. Ee, videonun birine kardeşimiz yazmış. Ee, görüntüler resmen diyor ki videoyu izleme diyor diyor. Ee, reklamları izlediğimize göre bari görüntüler iyi olsun. Görüntüye bir çare bul diye. Vallahi ben şu andaki şu görüntünün iyi olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Sizin düşünceniz nedir? İşte o zaman aparatım kırılmıştı. Aparat siparişi verdim. Geldi. Onlarla da bunu sağlayabiliyorum. Şu görüşü sağlayabiliyorum şu anda. Umarım beğenirsiniz diye düşünüyorum.